Selam kankalar, ben Levent Turan, videoma hoş geldiniz. Bugün hayatınızı daha iyi hale getirebilecek icatları inceleyeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen kulaklığımı takıyorum ve ardından da videomuza başlıyoruz. Çok çok güzel bir video izleyeceğiz. Hemen onu başlattım. Evet, burada adamların introsu var, görüyorsunuz. Modern World diye bu kanaldan izleyebilirsiniz siz de o videoları. Evet, burada su kattı. Oha! Bakın böyle suyla, deterjanlı suyla yapıyor, ondan sonra temizliyor böyle. Çok güzel arkadaşlar. Bu galiba satılan bir şey. Yani satılıyorsa ben de almak isterim. Bulaşık yıkarken çok iyi olur. Bu ne abi? Oha! Değişik ikonlar yapıyor böyle oje olarak. Vallahi kızların çok hoşuna gidecek bir şey. Bu videoyu izleyen kızlar kesin alır bundan ha. Aa, saklama kabı. Bu da çok iyi. Çünkü makyaj malzemeleri böyle her yeri dolduruyor. Çok kötü bir görüntüye sahip oluyor kızlar için. Bence bu çok hoş yani. Bu ne abi? Islattı bir şeyi. Oha, kayboldu. Aa, deterjanmış. Vallahi çok iyi ya. Hani bunlar... Evet, bu yapışkan. Mesela bu gerçekten çok kullanışlı bir icat. Özellikle böyle bu ayakkabı e, terliklerin önünde olsa daha iyi olur. Gece böyle çünkü çok çarpıyoruz. Özellikle ben çok sakar olduğum için. Aa, para, para kumbara. Çok güzel bir kumbara. Bozuk paraları da oradan atıyor. Gerçekten çok hoş. Arkadan açıyor mu? Ha, bulaşık makinesi mi bu? Evet, bulaşık makinesi ama çok küçük böyle. Tam böyle üniversitede evde kullanmalık arkadaşlar bu. Oha, valiz. Valiz kendisi gidiyor. Önündeki insanı takip ediyor. Baya güzel. Eğer gerçekten böyle bir şey varsa baya güzel yani, kullanışlı. Seni de götürüyor bazen. Yani bu gayet kullanılır. Burada da lava lambalarına benzeyen renk, e, sesli hoparlörler. Sesli ne ya? Işıklı, su, suyla çalışan hoparlör galiba. Oha, çok iyi komodin. Vallahi efsane ya. Hiç yer kaplamıyor. Ne varsa bu Asyalılarda var arkadaşlar. Gerçekten çok iyi icatları var. Evet, bunu zaten biliyorsunuz. Artık bayağı Türkiye'de kullanılmaya başlandı. Böyle yatak yapılıyor. Hatta dolabı falan doluyor bunların. E, bu ne? O kapanıyor mu öyle? Ondan yatak çıkarsa var ya. Yok, çıkmadı, iyi bari. Bir an ondan da yatak çıkacak sandım. Evet, makyaj dolabı böyle açılıyor arkadaşlar. Bu arada bu çok küçük değil mi ya? Minyatür gibi, bayağı küçük yani. Evet, saçı röfle miydi bu, neydi? Bayağı güzel oldu ablamız. Of, saate bak ya. Benim de saatim olsun. Vallahi arkadaşlar bana doğum günümde saat hediye edin ya. Bekliyorum.
Değişik, hani o saati ayarlamanıza gerek yok arkadaşlar. Böyle direkt onunla ne kadar bileğiniz büyürse büyüsün ayarlayabiliyorsunuz kolayca. Oh, kürdan. Tam böyle restoranlarda olmalık şey arkadaşlar. Gerçekten çok kullanışlı. Abimizin kabı eskimiş galiba. Oha. Kap suyla birlikte renk değiştiriyor. Çok garip ya. Nasıl böyle bir şey var? El iziyle falan. Benim kabım da çok güzeldi arkadaşlar. Böyle ışıkta yanıyordu ama artık çok kötü oldu. Baksana şuna. Oha, öyle kılıç gibi. Ama oradan şemsiye çıkıyor. Bayağı iyi. Wi-Fi. Oradan yazıların hepsini değiştirebiliyoruz mu? Oha. Abi yemin ediyorum çok kullanışlı bir şey. Eğer böyle istediğimiz şeyi yazabiliyorsak tabii. Yok sadece Wi-Fi yazmak için, sadece belirli şeyler için yazmak için pek de kullanışlı değil ama. Bu ne? Rahat koltuk galiba. Aa, bayağı iyiymiş bu. Deterjanını böyle tutuyoruz ya, oradan gelmiyor, direkt böyle basınca üstünüze geliyor. Bayağı iyi. Bu ne? Bebek şeyi galiba. Bu da çok kullanışlı bir ürün ama büyük saçlarda bir şey yarar mı bilemiyoruz. Böyle bir askılık. Ya bence de artık böyle olması lazım. Çünkü arkadaşlar askılık olsun, diğer şeyler olsun gerçekten çok yer kaplıyor. Bence ilerideki şeyler tamamen hani böyle yer kaplamamaya yönelik yapılacak. Eşyalar, koltuklar vesaire şeyler. Ablamız süsleniyor, buluşmaya gidecek. Bu ne abi? Oo, şeyin çantası gibi ya, Hermione'nin çantası gibi arkadaşlar. İçinden her şeyi çıkarıyor böyle, her şeyi çıkarıyor. Abla sen ne yaptın öyle ya? Bunu valla pazarlarda satı-, satarlar ha. Oo. Bu neymiş? Şarj mı? Bluetooth şarj mı bu ya? Ne bu, anlamadım ki hiç. Video çok hızlandı. Şu an ne olduğunu hiç anlamıyorum. Bu hoparlör mü? Ne bu ya? Allah Allah. Buna ne olduğunu hiç anlamadım. Şarj istasyonu gibi bir şey galiba bu. Aa bak, bu gerçekten kullanışlı olur. Ama bir kere bende böyle bir şey vardı. Yanmıştı arkadaşlar. Tabii fişlisi bunun. Böyle altılı böyle. Da nerede şu an yok galiba ama yanmıştı böyle. Alev çıkmıştı. Pilleri taktı. Bu ne abi? Aa bu iyi. Ama ben böyle otomatlı şeyleri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü bir saat bekliyorum, gelmiyor, beni deli ediyor. Özellikle alışveriş merkezlerinde çok kötü. Vay, çok iyi manzara.
Bu ne abi, sabunluk mu? Nasıl düşmüyor lan sabunlar? Oha. Hem böyle içindeki su gidiyor aşağı hem de sabunlar düşmüyor. Bu müthiş. Ama bitince mutlaka düşer. Azalınca yani. Vay, oradaki elektronik saat galiba değil mi? Evet, bu da çok kullanışlı böyle. Yani böyle bir şeyim olsun isterdim. Böyle tişörtlerimi asardım arkaya falan. Bayağı iyi olurdu. Bunlar zaten internette satılıyordur diye düşünüyorum. Bu ne, dönecek mi abi masa? Ha, ısıtıyor. Gerçek mi bu? Aa, bu gerçekten çok iyi. Eğer işe yarıyorsa bayağı iyi bir şey. Burada da abimiz mekik çekiyor. Oraya yani hep biz ne yaparız abi, birini oturttururuz falan, böyle benim ayaklarım tut falan deriz. Bayağı kullanışlı bir şey. Hem de küçücük. Aa bak, bu gerçekten işe yarar ya. Oraya böyle hani şeyi tutuyoruz, böyle poşeti tutuyoruz, yere düşüyor falan, onları temizlemekle uğraşıyoruz. Bu gerçekten kullanışlı olmuş. Ya bu zaten bunu kullanıyoruz ki abi. Sadece kapaklı yani bu. Aa, içindeki su akıyor. Bak bu iyi olmuş. Aa bak bu hem güzel. Oraya asıyorsun şey çıkıyor falan. Bu hoş olmuş. Bu gerçekten. İşte tasarımı da düşünmek lazım yani. Normal bir şey de yapılabilirdi ama abilerim düşünmüş. Bu ne abi? Suyu ısıtıyor mu? O ne lan? Şu an midem bulanmıyor. Ne yapıyor ya? Bu ne? Bunun ne olduğunu anlamadım. Yorumlara yazın. Tişörte hiçbir şey olmuyor galiba değil mi? Su geçirmiyor tişört. İnanılmaz. Ablamızın gözlükleri de çok hoşuma gitti. Görenler bayağı beğenmiştir diye düşünüyorum. Bu var ya, bu Trendyol'da bayağı hatta <laughs> satılan bir ürün. Bu var ya. Ama ben genel telefonu o kadar yakından izlemiyorum. Ben bayağı uzaktan izliyorum. Gözlerim biraz rahatsız olduğu için. Tamam, bu da var abi. Bunlar da satılıyor. Ama zaten videoda bunlar satılmıyor diye bir şey demiyor ki. Ben de sürekli bu satılıyor falan diyor. Vay, yenisini aldı. Ama eskisini atmasaydın keşke ya. Bu ne ki? Aa, bayağı güzel oldu. Çok hoş duruyor gece lambası. Bu ne abi? Yıkacak mı onları? Aa, bayağı güzel. Fazla da maliyetli değildir diye düşünüyorum. Yoksa çamaşır makinesi var yani, ona da atabiliriz. Bayağı güzel yani. Çivi çakmaktan uğraşacağınıza bununla yapabilirsiniz.
O ne abi? Oha! Ütü yaptı lan. Arkadaşlar böyle küçücük ütü. Ben başta saç kurutma makinesi veya böyle hani ateş ölçme aleti falan sandım. Ütü çıktı, vay be. Hani gerçekten bu videodan sonra bu ürünlerden bazılarını alacağım. Çünkü çok kullanışlıları var. Bulabilirsem tabii internette. <laughs> O ne lan öyle? Abla ne yapıyorsun? İçinde galiba sıcak su. Değişik ya. Baya değişikti. Bu ne abi? Bunun ne olduğunu anlamadım. Dönüyor tamam da ne işe yarıyor yani abi? Pek de yararlı bir şey değildi yani. Benim pek de hoşuma gitmedi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gerçekten çok çok güzel şeyler vardı. Şaşırdığım şeyler vardı. Yani bu videodan sonra mutlaka bazılarını alacağım, onu söyleyeyim. Ee, siz de beğenmişsinizdir umarım. Yorumlarınızı yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Yeni videolarımızda görüşünceye kadar hoşçakalın.